Tamer Bey'le tekrar galiba bir araya geliyoruz. Ama bu sefer farklı bir formatla.
İnşallah.
İkinizin olduğu sadece bir formatla.
Yani bir projeler var, bir şeyler konuşuluyor, yüksek sesle düşünülüyor. Öyle demek daha doğru. Ee, ve tabii ki top Birol'da. Ee, o bütün anlaşmaları yapıyor. Biz onun peşinden gidiyoruz. Bana uzun zaman önce böyle bir fikrim var, ne dersin dediğinde ben çok heyecanlandım. Çünkü gerçekten Tamer'le olduğum her şeye sorgusuz sualsiz evet. Yani bu kadar net.
O da senin için aynısını söylüyor zaten.
Aynen öyle. Dolayısıyla e, tabii ki tekrar onunla sete girmek çok heyecanlı. Beni çok mutlu eder. Hele yazan da Birol olursa güzel bir şey çıkar ortaya ya.
Yine komedi mi olur Pınar?
Tabii tabii. Tabii. Yani bu saatten sonra Tamer'le ben bir araya geldiğimizde Haluk'la Meltem'den başka bir şey çıkmaz. Şimdi biz Ayşe'yle Ahmet desek yer misin? Kimse yemez ki. Ya o öyle, o Haluk'la Meltem. Dolayısıyla biz bir gün tekrar bir araya gelirsek yine Haluk Meltem oluruz. Belki yapılacak işin formatı biraz daha farklı olur. İşte o da Birol'un fikri.
Bu sefer sadece ikiniz olacakmış galiba. Öyle bir şey var.
Öyle bir işte bir şeyler sordu ama tam da aslında sonuca varmadı. Hani bu bir yüksek sesle düşünme. Öyle mi yapsak, böyle mi yapsak? Şöyle mi olsa daha güzel olur, böyle mi olsa daha güzel olur? Ki iki gündür galiba gazetelerde haberler var. Çok ilgilenemedim çünkü provalar vesaire, buraya daha konsantreydim.
Aynen aynen.
Ee, mesela sosyal medyada benim koyduğum fotoğrafların altına yorumlar gelmeye başladı. Böyle bir şey duyduk, doğru mu işte? Öyle yapmayın, güzel olmaz. Şöyle yapın daha iyi olur. Bakmayın, seyircinin de çok ciddi fikirleri var. <clears throat> Belki oradan gelecek bir şey bizi çok etkileyecek. Ee, belki bir hani aklımızda bir şey yanacak.
Pınar Hanım, biz sizi hep modern gördük.
Yani.
Bilmiyorum ki, bakacağız.